Hop. Ay. Ay. Sabah olmuş. Dur. Dün günlerden 19, 14 Mayıs'tı. Bugün de 15 Mayıs. Dur. 15 Mayıs mı? 15 Mayıs Lili'nin doğum günü. <gasps> Bugün ya Lili'nin doğum günü. Kızım. Uyandın mı? Evet anne, uyandım. Bugün kardeşimin yani Lili'nin doğum günü değil mi? Evet, Lili'nin doğum günü bugün kızım. Biliyor musun peki? Biliyordur herhalde canım. Bu arada sürpriz yapacak mıyız? Evet kızım. Evet kızım. Arkadaşların gelecek. Yuppi! Arkadaşlarım gelecek. Yes be. Bu arada kızım, arkadaşların hediyesini birinci katta saklamasını isteyeceğim. Zaten senin aldığın hediyeyi de sakladım. Onları Lili bulacak doğum günü başladığında. Tamam o zaman. Piş, kıkır kıkır siz ne konuşuyorsunuz? Piş, piş. <laughs> Anne baksana Lili'ye. Çok uykusu var. Uyanamadı hiç. Zaten hep uyuyor. Uyandım uyandım. Beni dalga geçmeyi bırak. Bugün benim doğum günüm, biliyorsun değil mi? Evet biliyorum, bugün senin doğum günün olduğunu kim bilmez. Ha tamam tamam, ben de bilmiyorsun diye üzülecek miydin yoksa? Ya üzülmeyecektim ya. Üf, ne bileyim, şaşıracaktım. Tamam ben üzerimi giyeceğim. Tamam giy. Onu mu giydin? Evet. Ama bir şey, onu neden giydin daha? Ama daha doğum günü, ama doğum günümde özel kıyafet değil. Ya daha doğum günü başlamadı ya. Üf, tamam ya tamam. Gel kızım, biz de kıyafetlerimizi giy. Kıyafetini giy. Tamam anne. Gel kızım. Şuradaki kıyafeti vereyim ben sana. Allah al kızım. Teşekkürler anne. Tamam. Hadi kızlar, ben kahvaltıyı hazırladım. Babanız da sizi aşağıda bekliyor. Kahvaltı edeceğiz. Tamam anne. Geliyorum anne. Geldim geldim. Az kalsın bunu çocuğum. Heh. Tamam hadi kızlar gelin. Tamam anne. Kaçacağım. Koş koş koş. Geldim kızlar. Hadi.
Neyi var ya?
Tamam hadi. Gelelim. Hadi koş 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 koş. Uf ya ben senden az koşuyorum. Ay ya ben vardım. Uf ya yine varamadım. Durun çocuklar, durun durun. Uf, söz konusu koşmak olunca tabii. Oo çocuklar günaydın. Günaydın baba. Günaydın baba. Hadi oturun bakalım. O, tamam.
Günaydın, günaydın. Oo, en sevdiğim varmış anne. Evet, sizin en sevdiğinizden kızım. Hadi ben o zaman yiyeceğim. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ne? Hepsini ağzına attın ya. Nasıl yani böyle bir şey olabilir? Hepsini nasıl ağzına attın? <laughs> Ya attım işte. Attım işte ya. Ne bileyim ben attım. <laughs> Nom nom. Ay güzelmiş. Ay, neyse ben de ağzıma atayım hepsini. Tamam, ben de bazısını attım. Ellerine sağlık anne. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık canım. Afiyet olsun hepinize. Ben şimdi buralarını temizleyeyim. Tamam. Çocuklar. Çocuklar doğum gününüzü kutlayacağız. Arkadaşlarınız gelecekmiş. Evet. Evet, arkadaşlarımız gelecek. Tamam, ben o zaman biraz televizyon izliyorum. Tamam. Ben de izleyeceğim. Hav hav hav. Ay gel birlikte izleyelim. Bugün benim doğum günüm biliyor musun? Bir şey diyeceğim. Ne oldu? Hani bugün senin doğum günün ya. Evet. Lulu sana hediye aldı. Ne hediye mi aldı ne? Yem aldı. Of ya, ne şakacısın valla. Lulu çok tatlısın sen. Kafama çıkıp çıkıp duruyorsun. Yo, Lulu beni seviyor. Ay Lulu. Ay çok tatlısın Lulu. Gel Lulu gel. Gel gel gel. Neyse ben biraz tablete bakacağım. Ben de bakacağım. Ben video izleyeceğim ama. Ben de video izleyeceğim. Ben oyun oynayacağım. Tamam, ben video izleyeceğim. Tamam, kalemi de alayım. Baba şuraya otur. Bu bizim koltuğumuz. Ay tamam kızım ya, tamam. Buraya yatsam acaba ne olur? Uf, uyumak istemiyor canım. Kapat şunu. Ben de alacağım. Tamam. Şöyle. Ay yüzüme yastık geldi ya. Ne işin iyi bir şey bu da. Heh, tamam oldu. Çocuklar artık hazırlanın. Neden anne? Hadi tabletleri kapatın bakalım. Anne daha oyun oynayamadık. Arkadaşlarınız gelecek çocuklar, arkadaşlarınız. Anne daha ama yeni kahvaltı ettik evet. Çocuklar saat kaçta uyandınız biliyor musun? Kaçta? 1'de uyandınız. 1'de. Şimdi 2'de arkadaşlarınız gelecekti. Şimdi 2 olacak saat. Şimdi arkadaşlarınız gelecek çocuklar. Hemen giyinin çocuklar. Ay hemen gelecekler. Hemen giyinin çocuklar. Tamam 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 anne. Bir ben kazandım. Daha adım daha inmedim bile ya. Uf. Neyse hadi gel çıkalım yukarı. Ay acaba çocuklar ne zaman gelecek? Aa kapı çaldı galiba. Geldiler. Misafirler mi geldi?
Ay şöyle gideyim. Oo, hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk Layla teyze. Hoş bulduk. Merhaba Lucy'cim. Merhaba. Aa, merhaba Ela. Merhaba. <laughs> Ela mı Ela mı? Ela Ela. Tamam geçin bakalım içeri. Tamam. Aa, bir şey diyeceğim. Annemiz gitti mi acaba? Ne oldu? Hediyeleri unuttuk, hediyeleri. Koş. Ha, gitmemişler. Gitmemişler. Tamam, hediyeleri alıp gelin siz. Bekliyorum ben sizi burada. Ben aldım. Ben de aldım. Tamam çocuklar, bir şey diyeceğim. O kızlar gelmeden önce hediyelerinizi saklayın. Tamam. Tamam Layla teyze. Hadi geçin. Nereye saklamak istiyorsunuz? Ben buldum bile. Nereye canım? Şuraya. Tamam ver, ben oraya onu koyayım. Ay ay. Şöyle. Ay. Tamam koydum. Bunu da ben tuvalete koyacağım. Tamam. Ay. Koydum. Tamam. Şimdi kızların gelmesini bekleyelim, olur mu? Tamam. Acaba hangi kıyafeti giysem? Şunu giyeyim ya. Şu güzel. Bir şey diyeceğim. Lia, bir şey diyeceğim. Ne olur Lila. Ben hangi kıyafeti giyeyim? Bana sormana gerek yok. Uf, tamam dur. Ben de bunu giyeyim. Şu kırmızıyı giyeyim. Ay şunu. Ah, tamam. Bir şey diyeceğim. Sen de kırmızıyı giysene. Tamam, ben de kırmızılıyı giyeyim. Şunu. Heh, tamam giydim. Çok güzel olduk değil mi? Evet. Hadi gel aşağı inelim. Evet kızlar, sofrayı hazırladığımıza göre artık onların gelmesini bekleyelim. Aşkım. Ne oldu? Hadi televizyonu kapat artık ya. Hazır. Tamam kapatayım. Ay. Tamam. Lulu da gel. Lulu da gelsin. Tamam gel Lulu. Ay Lulu çok tatlı büyümüş. Ay muş muş sen ya. Tamam hadi kızların gelmesini bekleyelim. Tamam. Bu arada şunun çok şey ya, yani çok yoğun geliyor. Değil mi? Aynen öyle ya. Bu nedir yani? Uf, bence de öyle. Hadi gel gidelim bari. Nereye gideceğiz? Ne bileyim ben. Ne bileyim ki ben. Şurada oyun oynayalım. Şunu açayım ben. Üf, ne oyunu? Kapat ya. Kapat kapat. Ne oyunu?
Gel hadi. Oy, anlattığım şeyi tekrar anlatayım. Çok kötü. Uf, çok kötü geçirmiş ya kazayı. Aynen ama dikkat etmesi gerekiyor yani. Aynen dikkat etmeye gerekiyor. Yani böyle bir şey olamaz ki. Evet. Hem suçlu hem de güçlü yani böyle davranamaz. Evet. Neyse hadi gel gidelim. Bence de hadi. İyi ki doğdun Lili. İyi ki doğdun Lili. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi mutlu yıllar sana. Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Selam kızlar, ben gel ben. Aa, çok seviyorum sizi. Ay en iyi arkadaşlarımız gelmiş. Evet. Sevindiniz mi? Hadi içeri geçin, pasta var. Ay pasta mı? <laughs> Aa kızlar bu arada biz Lili de aynı giymişiz. Siz de ikiniz aynı giymişsiniz. Evet. Hadi üflüyoruz. Poz verin. Hadi fotoğraf çekelim biz. Hadi fotoğraf çekelim tamam. Hadi. Poz verin çocuklar. Ailelerinize yollayacağım. Poz verin. <laughs> Şöyle. Tamam. Çektim. <laughs> Gerçekten çok teşekkür ederim. Pastaları yedikten sonra hediyeleri biz sakladık. Hediyeleri bulacaksın. Evet sakladık biz. Ben misafir arkadaşlarımı sakladım anne. Evet onlar da sakladı siz yukarıdayken. Tamam anne. Acaba nereye saklandınız? Sakladınız. Hadi o zaman pastayı yiyin çocuklar. Ben size pastayı keseyim. Sen pasta yiyecek misin hayatım? Yok ben yemeyeceğim. Ben de yemeyeceğim ya. Çok ağır geliyor bana. Evet, pastalarınızı kestik. Evet, afiyet olsun çocuklar. Evet, pastanızı bitirince söyleyin. Hediyelerinizi ararsınız, tamam mı? Tamam anne, tamam. Gel biz oturalım şöyle. Bekleyelim. Ben nereye sakladılar ya bilmiyorum. Hadi gelin yiyelim. Çok leziz olmuş bu arada, ben hemen bitirdim. Ay çok güzeldi ya. Neyse ben şöyle koyayım. Ben de içeyim. Şöyle. Pastamı da yiyeyim. Ben de şuraya koyayım. Yıkanması için şuraya koyayım, tamam. Ben de içeyim. Ben de pasta yiyeyim. Ne yapıyorsun ya? Şunu da yıkayayım. Ne yapıyorsun? Bütün pastayı yedin neredeyse. Aynen ben çok aç olduğum için yedim. Şunları da şöyle koyalım. Yıkansınlar. Aa su geldi, içeyim bari. Çeşme suyu niye içiyorsun ya? Ne bileyim. Şöyle ben de yiyeyim. Siz hızlı yediniz. Ben de hızlıyım. Nom nom. Ay.
Anne, anne yemeğim bitti. Anne çabuk bitti çocuklar. Tamam çocuklar, hadi. Hadi hediyeleri bul bakalım. Tamam bulacağım anne. Hadi. Hadi bakalım başlayabilirsin bulmakta. Şöyle başlayalım. Şuradan başlayacağım. Başlayayım şöyle. Anne, ne oldu kızım? Anne dışarıya saklamak yok değil mi? Yok kızım, dışarıya saklamadık, tamam. Aha, şuradaki kasada olabilir. Anne! Ne oldu kızım? Gelsene bir. Tamam geliyorum kızım. Ne oldu? Anne, şuradaki kasanın içinde belki hediye olabilir. Açar mısın? Tamam kızım. Tamam. Al bakalım. <gasps> Aa, çok güzel. Bu kimin hediyesi anne? Benim hediyem kızım. İlk önce benim hediyemi buldum. <gasps> Çok güzel. Ay pardon, benim hediyem diyorum. Arkadaşının hediyesi. <gasps> Çok güzel. Hediyemizi buldum galiba. Evet. Evet, sizin hediyenizi buldum. Şöyle koyalım. Bakalım başka kimin hediyesini bulacağım. Aslında bir tane aklıma bir şey geldi. Bir tane saçmalık geldi. Ama olur mu bilmiyorum. Buzdolabının içine bakacağım ben. <gasps> Buzdolabının içinde de var. Bakalım. Şöyle. Aa, kurabiye çok güzel. Bu ne? Bunlarsız. Bunlarsız kızım. Bunu da ben aldım. Çok güzellermiş anne bunlar. Asmak için mi? Evet kızım, asmak için. Çok güzelmiş. Şunu da şöyle koyayım bakalım. Bu. <gasps> Bu da çok güzelmiş. Bu da benim hediyem kızım. Çok güzelmiş baba. Şimdi bu bakalım. Şöyle. <gasps> Burada da bir tane hediye var. Bir tane daha hediye buldum. Açayım mı? Açıyorum. Açıyorum. Açtım. <gasps> Kıyafet çok güzel. Benimkinin aynısı. Evet çok güzel. Kim aldı bunu? Bunu da baban aldı. Ben aldım. Çok güzel baba ya. Acaba diğer kıyafet diyorum ya. Diğer hediye nerede? Alıyorum şu an. Dışarıda falan olmadığına göre. Uf, nerede bu hediye? Allah Allah. Tekrar buzdolabına bakacağım.
Kızım bir şey diyeceğim. Ne oldu anne? Ne oldu anne? Kızım bu arada hediyeleri beğendim. Evet beğendim anne. Tamam kızım. Ben hediyeleri bulamadım ya. Neredeler ki acaba? Allah Allah. Ay diğer hediyeleri de buldum. Çok merak ediyorum. Aa, çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Çok güzel. Ha, bu da çok güzel. Bunu kim aldı? Bunu ben aldım. Çok güzelmiş. <laughs> Çok güzel. Abone olmayı unutma.